Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın iki güzel, yakışıklı ve güzel oyuncusu Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu sette sarmaş dolaş birbirine sarılıyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. İşte iki sevgili sette böyle birbirlerine sarılıyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız geliyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Sizler de tabii neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.